Şimdi babamlar çimleri biçiyor. Babamlar şu an çimleri biçiyor. Kanatları var. Gördünüz mü? Acıtır yani. Şey olursa. Burada da çiçekler var. Şurada hep ısırgan otları çıktı. Baksana. Papatya bile ısırgan otunun orada çıkmış. Buraya pek yaklaşmıyoruz. Çünkü burada arılar var çiçeklerde. Şurada da ısırgan otları var. Çok ısırgan otu var. Ve otlar çok büyüdü. Baksanıza. Şey olmasa artık şey o yani bugün kesecekler zaten babamlar. Kesilmese yani bunlar herhalde şey olur. Çekirge var. Sarı bir şey. Zıplayıp duruyor. Tabii ne biraz gidince. Bakın çilekleri göstereyim. Ay bak çilek çok güzel olmuş. Ben bunu yiyeceğim. Bir kere bir gün daha beklese olur. Şunu da bakayım. Bakayım. Bu da iyi en azından ya. Bu da iyi şöyle. Şimdi gidelim. İki tane daha çilek var. Onlara bakalım. Oo, peki biraz daha beklese olur o da. Bakalım diğerini. Ben gördüm az önce ama burada diyordum. Şuradaymış. Burada bir tane çilek var.
Burada bir tane karpuz var.
Baksanıza ne kadar büyüdü. Ben de şuraya elim çilekliyken dokunmuştum. Şu kadardı o zaman karpuz. Şimdi daha çok büyüdü. Baksanıza çok güzel. Küçük yani minnacık var mı derseniz var. Yani şey varken şey karpuz gözüküyor mu? Var. Yani öyle var ama ben bile bazen kayboluyor bazen. Var ama bir tane. Nerede olduğunu hatırlamıyorum. Kabakları budamıştık biz. Bakayım yok ama ben başka bir videoda belki bulabilirsem yaparım. Nasıl burada da can var ama şey değil yani. Çıkık olmayan bir salyangoz var. Ben bir de biberleri göstereyim. Yani artık biberleri turşuluk falan bazen yapıyoruz. Böyle kırmızı var. Biber renkleri var.
Yani biber var. Anam da. Aa bakın. Hatta ben bunları çekmiştim. Ne güzel tohumluk oldu demiştim. Bakın bu artık biraz daha tohumluğa dönmüş. Ben anneme demiştim herhalde, o videoda mı demiştim yoksa videodan sonra mı demiştim hatırlamıyorum. Bunları tohumluk yapacak kıvırcıklara. Daha iyi çünkü. Tohumluk yapması. Burada kabak var. Karpuz çekirdeği gelmiş herhalde buraya. Karpuz falan büyüyor yani. Naneler çok oldu yani. Dev oldu. Hatta baksanıza buraları falan sardı nane. Bunu da aldık tohumluk. Buralarda böyle oluyor ya, onları aldık tohumluk için. Burada da en sevdiğim çiçekler yani. Diyeyim. Yani böyle. Bu çok güzel. Burada da bunun aynısından iki tane var. Bir de burada var. Çok güzel. Bir de burada en güzel olanlardan biri var bu. Ama yaprakları geldi elime mi? Çıtır çıtır bakayım. Hı. Tek o arkadaki herhalde çıtırmış. Burada da bir tane çilek var. Güzel bir tane.
Burada tatlı tabağı var.
Ben bunu yiyeceğim gerçekten. O kadar beğendim ki. <laughs> Çok güzel. Şeyde tam gözüküyor yerde. Annemle babam boya yapıyor.
Nasıl boya yaptıysan bak kendimi de boya yaptım.
Bakayım. <laughs>
Sana diyorum kendim demiri tutuyorum. Sakın demirleri tutma. Çünkü ben kendim yaptım aynı hatayı.
Ha, yaptın mı gerçekten?
Atakan üstüne boya gelmesin.
Evet abi.
Gelsin, bir şey olmaz mı? Ne güzel kokuyor.
Bakayım anne, siyah da boya yani. Bizim demirler griydi değil mi anne?
Evet gri yağmur yağdıkça.
Bir şu boyanmayana bir de bu boyanana bakın. Bu boyanan şu an bu şu arkadaki de boyanmamışlar. Şu an babam onları boyuyor. Siyah boya <laughs> aynı. Bakayım anne. Dur.
Ay Almira. Üzerine gelmedi değil mi?
Yok yok gelmedi. Uzaklaşayım mı?
Atakan şuraya oturma sakın. Oraya boya oldu yavrum.
Nereye hallettin?
Orayı halletti.
Abi sen ne zaman geleceksin?
Nereye gelecek?
Buraya bir daha. O geldiğin zaman sana ondan yapalım.
Bilmiyorum niye.
Kremalı akşama. O.
O zaman kaldı.
Papatyaların arasında böyle bir örümcek var.
Canavar gibi.
Biz salıncakta oturuyorduk.
Köyde zehirli yılan bile bulursun abi.
Bir anda gördük. Çok aşırı korktuk.
Serçe parmağından daha büyük.
Çok aşırı büyük. Bu normal bir büyüklükte değil. Hiç görmedim.
Belki zehirlidir.
Karınca örümcek karışımı gibi bir şey.
Evet, çok değişik. Daha hiç görmemiştim.
Ben de hiç görmemiştim.
Bir anda gördüm, aşırı korktum.
Niye kalktın? Nasıl?